Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Ada Masalı dizisinin yeni bölümünden harika kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Herkes Ada Masalı dizisini çok seviyor, çok beğeniyor. Sizler için de özel karelerini sunuyorum. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız arkadaşlar. Ada Masalı dizisinin yeni bölümünde Poyraz ve Haziran'ın aşk dolu sahnelerini göreceğiz. Ve Poyraz Haziran'ı çok seviyor ve hiçbir yere gitmesini istemiyor. Bakalım yeni bölümünde bizler neler göreceğiz ve e, Poyraz ve Haziran'ı yeniden bir arada mı göreceğiz? Herkes merakla yeni bölümü bekliyor. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.